Abi ne olur bir Yaderler nakaratı patlat. Yaderler yangın. Hayır ya.
Sözleri yine unuttum. Yine.
Kafam karıştı yersiz. Aşk tükenince bitti diyebilmem. Tam unutuyorken hapisten kaçtı Kerem. Her gördüğümde daha beter. But I, I know we will survive. 'Cause if you will know, will you will know how beautiful it is to Sefer tam unutuyorken hapisten Olur biter.
Bıraksam kendimiye geçti. İki defa tekrarlanacaktı.
Ha pardon, evet.
Evet, devam.
Bir dakika bak. Hayır, e, eyvah.
Yo, eyvah. Elveda sana yeter tamam.
Sana yeter tamam. Ha bir dakika orası nasıl?
Elveda sana yeter tamam dedim.
Ha, ben mi yanlış yaptım?
<laughs> Batırdık şarkıyı.
Pardon ya.
Bu da geçer gülüm, yaşamana bak.
Çok ben teşekkür ederim.
<laughs> Yani abi birazcık
Çok, biraz uzun sürdü ama parça.
Biraz düşe kalka oldu ama.
<laughs> ee,
biz bunu böyle yapmıştık aslında, öğrenelim diye.
e,